Ana dilince.
Yaman.
Yaman.
Top geliyor lan.
Ula ula top geliyor ula.
Ula gökdelini yıldızlar çarpışıyor.
Ulan ne oluyor gök derleniyor.
Ya Quadro tepeye şey düştü. Adam birazcık da götümüze girecek.
Takip edin.
Girdi. Senin amına koyayım.
Arkadaşlar vuruluyor.
İşte salak. Salak aptal yani.
Aa, o da gitti.
Beyin yerine patates ya.
Hakan ben takip edin.
Patates püresini koymuşlar buraya.
Lan aşağıdakileri beni takip etsenize.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hakan öldü, neden herkes Hakan'ın oraya gitti?
Kimse hareket etmedi. Hiç kimse hareket etmedi.
Tam ben takip edin dedim.
Ben öndekinin hareketini bekliyordum şahsen.
Selam verirken yere düştüm bombanın etkisi.
Tipe bak.
Orada artileri varmış. Ben artileriyi fark etmedim. Espri anlamadılar.
Bak.
Cengiz de kalıyor.
<laughs>
Diğer odaya geçildi.
Kardeş yanlış tespitin dibine vurdum yalnız ha.
Presper gene sonda.
Videoya çeken var mı? Dursun bu video.
Bak dedim ki bak tepeye top düştü götümüze <laughs> roket girecek dedim. Götüme sonra sizsiniz ya.
Oyun kapandı, geliyorum.
Ben ölüyorum ölüyorum dedi, vuruldum sonra.
Var ya Feksiyon'a gülerken biz öldük ya.
Tam millete selam verirken bombanın etkisiyle yere savruldum.
Bak Roy önünde
Ben patladığımda first person'daydım, içimde hissettim.
Abi çok güzeldi ya.
Abi ama Roy'ninki böyle efsaneydi bak. İlk bomba geldi, yere düştü, kalktı. İyi misin Roy'a? Bom.
Beyler vuruldum bom.
Amına koduklarım ya, ne burada?
Hayat bu videoyu yükle.
Presper ölmedi mi?
Evet.
Line'ın
Adam hack açmış ya. Cidden hack açmış.
Line'ın en önünde kim vardı?
Roy'a ve ben.
Ben vardım, selam veriyordum millete. İlk önce yere düştüm sonra öldüm.
Evet, bak, İlk top mermisi.
Kimseyi sağ koymayın, kimseyi sağ koymayın.
Hayır bak olayı anlatayım. İlk top mermisi sıyırdı. Ucu ucuna hayatta kaldı. Ama tabii Cenab-ı
Evet.
Ucu ucuna hayatta
SS hissederek anlatıyor şu an.
SS bir şey diyeceğim. Top mermisi geldi ya.
Evet.
Hani herkesin öldüğü top mermisinden önce sen en önde sen mi vardın?
Evet.
Ben vardım ben.
Tamam, herkesin ölmesine sebep olan kişi sensin.
Hayır. Yo yo bak.
Bir dakika da kardeşim, ilk uyarıyı ben sana yaptım top geliyor diye.
Hayır ben o Hakan hemen öldükten sonra ben sizi takip edin. Ama siz hepiniz Hakan'ın ölüsünü
Aynen ben kadronun arkasına koştum.
Bakmadık
Hayır bak kadronun arkasına koştuğum için ölmedim zaten.
Abi,
Usta bak teaming yapıyor.
Sonra kadroyu vurdular falan.
Hakan işi yaptı.
Kuatro, ben senin sesten herkesin gülmesinden duymadım.
Takip edin.